Hem de
Öyle, öyle kardeşler.
seni herkes seyreder biraz sonra. Çavdarlı sayfasında.
İnsanlar ne de neye kalıyor. Ben bu köyde 15 sene bekçilik yaptım.
Kaç sene çobanlık yaptın?
35 sene koyun güttüm.
Oo maşallah.
Biz 9 çobanıydık. Hepsi koyunu kaybedenleri hep ödettirirlerdi. Bana ödettirmezlerdi. Hatta ben koyuna küfür etmem. Bir de bıttı var, bıttı.
Evet.
Bir de o var.
O da iyi çobandı.
O da yani koyuna küfür etmezdi. Ben yazı güttüm mü kışa cevap verirdim. Kışı yazı güttüm değil, yaza cevap verirdim. 5 tane kız gelin ettim bir değneğine. Değnek, bir değnek.
Maşallah.
2 tane oğlana verdim, bir değneğine. Benim kimsem yok. Doğru dürüst benim bu köyde akrabam da yok.
Bu konuştukların 100 sene sonra yine izlenir buradan.
Benim akrabam Değirmenli'de, Bastana'da yani. Benim babam Bastana'da.
Maşallah. Eskiler nasılydı birden mi? Rahmetli Fehmi mi, Mehmet mi, Hacı Abdullah mi? Hacı Abdullah'a çırak durdun mu? Babam durmuşmuş.
Yok, ben ona çırak durmadım. Kadir Efendi'ye durdum çırak. Kadir Ağa vardı, Kadir Ağa.
Kadir. Ha, Kadir emmi.
Eyüp emmi'nin babası.
Evet. Onu da bir kıl payı hatırlıyorum böyle.
Şu kadar bir eneli hamursu derler. Çörek vardı. Baba kahvaltısı yapacak. Kendinin filcanın götü enini.
Şu anda 8 kişi izliyor. Bir de bayramımız geldi Masya'ya. Bu da köyümüzün bayramı işte köyde. Benden de selam, Firzenmi'ye konuşmaya devam.
Filcan. Bazıları diyor ki o zaman iyiydi diyor. Filcan. Filcanla içeceği öğlen geçkinine kadar aç duracağım. Öğün 2. Bir de akşam yiyeceğim.
Ben hatırlıyorum yazıya giderken anamın sadece suyla şeker koyduğunu hatırlıyorum ben.
Ha.
O kadar kıtlık vardı. Kıtlık vardı.
Keser aldı benim başıma dinel.
Islatırlardı, ekmek bandırır yerdik.
Keser aldı benim başıma dineldi. Bu çorba bitecek. Mallar kalkar da oğlum. Yağlaya gidecek. Oralarda bizim ekinleri yedirirler. Keserle ot çapalayacağım. Ot. Ot çapalayacağım.
Ben oradan acele edince çöreği aldım, yarısını. Ahırdan mallara çıkarıp da arkaca katacağım ya.
Şey var mıydı senin? Okuz mokuz var mıydı hiç? Kanı manı.
Yok benim değil, ağanın, ağanın.
Ağanın, Kadir Ağanın.
Kadir ağanın. Benim o kuzum ne yok. Ben çoban adamın birisiyim. Çoban. Çoban adamım. Her işlerin başı münker, bilmeyenler der inkar.
Oradan izliyor.
Konya'dan Molla Honker, söyle buna bir can versin. Çalkan Karadeniz çalkan, gemilerden olur yelken.
Maşallah. Allah uzun ömür versin.
İstanbul'da Eyüp Sultan, söyle buna bir can versin. Koluma taktım kelebi, dolandım Şam Halep'i.
Durmuş gelsene babanın yanına.
Çorum'dan elvan celebi, söyle buna bir can versin.
Var ol, var ol. Var ol. Ağzına sağlık. Baban yanına gel.
Kaşlarım var çatma çatma, Muhammed'in kızı Fatma. Söyle buna bir can versin. Taş cana geliyor o zaman.
Babanın yanına geç de hiç olmazsa sonra izlersen bakarsın.
Taş. O zaman taş cana geliyor.
Burası da köy kahvemiz. Babamgil nasılydı rahmetli? Kahve ortamı nasılydı eskiden değil mi?
Babam beni çok severdi.
Severdi, evet.
Anam da ondan iyi severdi.
Esas çok severlerdi bizden bir.
Babamla 66 oynardık babamla.
He.
Boraz annemi bilin Recep emmi.
Ama acayip aksiydi.
Ha.
<laughs> Rahmetli.
Bizim şeyimiz onunla biriydi, kıratlıydık ya.
Ha, sen de kıratlıydın değil mi?
Ben de kıratlıydım.
Pek kıratlı orada şey yapmazdı.
Ha.
Bir o bayılırdı ya.
Babayın tarafa geçerdi, bana derdi ki, Fevzi ben senin ayağına bastım mı kapat derdi.
<laughs> Kapat.
Babayın bir eli şurada çöreğine çemeni yerdi, iştahlı iştahlı.
Evet, çok yedi.
Millet imrenirdi ona yani. Yani seni ben hiç mi itemeyeceğim oğlum derdi babam. Ama benim yardımcım Recep emmi.
<laughs> Bunu canım.
He, bana ayağıma bastı mı kapatırım ben.
<laughs> Şimdi.
Ayağımı bastı mı kapatırım. Böyle babanın çok çayını içtim.
<laughs>
Ama babam çok iyiydi.
Geniş insandı yani çok.
Yani Beni çok severdi. Baban da öyleydi, anan da öyleydi.
Geniş insan.
Benim rahmetli babam hasta yattı da benim bir şeyim yok. Kelerdeyim. Süt içiyor, yoğurt yiyor. Benim uğuma geçti ama. Bak dedi, süt içersen süt veririm, yoğurt içersen yoğurt veririm. Eğer bana istemezsen derdi, bak sana neler söylerim derdi. Geçerken yoğurt varsa azıcık yoğurt verdirdim. Babama götürürdüm. Senin anan böyleydi yani.
Şey çok muydu eskiden köyde? Kağan arabası falan çok muydu?
Babayın durumu iyiydi.
Yok babamın durumu.
İstanbul'da çalışır, bas satarmış ama Necmi
Allah Allah.
elbise bu çıta gibi gelirdi. Öyle sefilneye gelmezdi.
Benim baban gurbete çıktı mı ya?
İstanbul'da kaldı da dedem sahip çıkmazmış.
Kahvede kim içer, kalkarsa kalksın, çay içsin.
Süleyman'ı. Çok çayı kaldı babamın.
Ha. Para verirlerse alır, vermezlerse oturur.
Çoğundan.
Canı sıkılsa çemen yer.
Allah Allah.
Köy eskiden bundan kalabalıktı değil mi Özlem?
Oturur. Hele bura dolardı ya.
İnsan da vardı değil mi?
Burası Seyfettin, Keliçi Fehmi, Sıhhiye. Böyle var yani.
Hep de iyi insanlardı, şakacılardı.
Abinin Mehmet, bunlar oturdu mu şey oynarlardı. 51 derlerdi.
Altı kol oynarlardı.
Altı kol oynarlardı. Böyle seyrederlerdi.
Ne seyrederlerdi, dolarlardı başına.
He, seyrederlerdi. Kose'nin oğlu.
He.
Gode'nin babası vardı. Mehmet emmi. Fazlı'nın Ali vardı. Bizim Dünür Osman'ın babası. Hacı Bey'in Osman.
Mükrem emmi.
Bunlar altı kol oynardı.
Oynamazdı. Altı kol oynayanlar onlar doğru.
Bakkal Rasim emmi.
Rasim emmi de iyi oynardı altı kolda.
Bunlar altı kol oynardı orada. Bir neşe vardı o zaman.
Ne şey vardı.
Şeylik vardı. Şimdi o dat yok.
Yok.
Şimdi o ona oturur. Benlik yapar. O particilik vardı.
Particilik vardı eskiden değil mi? Sağ sol partisi birbirine gelip gitmezlerdi.
Başka bir şey yoktu yani.
Bu köy içinden kan arabalar nasıl geçerdi? Kacırt, kacırt. Ben ufak çocuğudum yani hatırlıyorum.
60, 70, 80 haneyken bu köyde doğuş eksik olmazdı.
Çok doğuş vardı.
Ha, çok doğuş olurdu. Eskiden cirit vardı. Bunlar kaşılarlar okuyun
Rahmetli babam derdi bu köy içinde cirit oynardık biz diye de.
ta alırlardı. Şimdi köyümüz neredeyse 500-600 hane, Biriyle iddialaşsan senin çocuk sana diyor ki baba ne derdin ne yanından dövüşüyorsun diyor. Senin çocuğun seni tekdir ediyor.
Bu köy içinde çeşmenin altı kuyu muydu önce çarkıda?
Ha. Biz oraya ben o kuyuya inerdim.
Bak çoğu bilmez. Gençler ben emsallarım %90'ı bilmez.
Ha, siz bilemezsiniz. Bilemezsiniz.
Yani şimdi anlatılmasa yine bilmezler orada kuyu olduğunu çeşmenin altında.
Şurada
Bu çeşmenin altı çırgıtla su çekip içerlermiş.
bak Misti derler bir köy var bizim burada aşağıda.
Ha.
Onlar orada macir yani gelen giden göçmenler. Sözümü aşağı affet. Eşek arabasıyla buraya gelirler, fıçıları eğlerler.
Buradan su götürürlermiş.
Buradan bu kuyudan su doldururlar.
Vay be.
Araziye mallara götürürlerdi.
Bu kuyudan doldur.
Bu kuyudan, bu kuyudan.
Ya.
Taşla örmeydi bu kuyu. Böyle taşla örmeydi.
Tarihini bilen yok o kuyunun.
Bilen yok. Ben de bilmem de.
Tarihini bilen yok.
Böyle örme, yanında da <coughs> büyük bir havuz taş yani o.
O niye kapattılar o kuyuyu yani üzerine çeşme yapıp da tarihi kapatı?
Kendi kendine bu kuyu çekildi.
Suyu çekildi.
Suyu çekildi, kuyu olduğu yere uçtu.
Ha.
Kuyu kapandı. Hatta o kuyunun dibine de bir tut ektiler, diktiler. Et kestiler mi, kurban ne bir şeyler kestiler mi, tutu asarlardı altında. Ut but satarlardı yani böyle. Böyle
Allah Allah.
suyunu içemezdin, ağzını alamazdın Necmi Efendi.
Tarihi gördün mü?
Ha, suyunu içemezdin.
Nereden nereye?
Buz, buz. Buz gibi su vardı. Yarı yere der inerdim ben. Bakan korkardım sudan. Geri çıkardım. Adam ineceğin yere kadar ayak izi yapmış, ayak. Sonra böyle bir günler geçti yani.
Evet, millete bir el salla gayrı kapatalım. Bugünlük yeter bu kadar.
Milleti gözlerinizden öperim. Allah işiniz rast etsin. Haydi güle güle. Maraşalının Maraşalı.
<laughs> Hoşça kalın.